A K P ile P K K H D P cephesi arasında cumartesi günü açıklanan mutabakatın ilk somut sonucu da ortaya çıktı. Terör örgütü P K K ve H D P'nin itiraz ettiği başlıklar iç güvenlik paketinden çıkarılıyor.
Öyle de yapsanız, böyle de yapsanız bu kanun çıkacak ya.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve hükümetin ya çıkacak ya çıkacak dediği iç güvenlik paketine P K K ayarı geliyor.
Süreçte gelinen aşamaya ilişkin Öcalan'ın temel belirlemesi de şudur.
Taraflar arasındaki Dolmabahçe mütabakatının ardından P K K ve H D P kanadının itiraz ettiği başlıklar paketten çıkarılıyor. H D P Grup Başkan Vekili Pervin Buldan şunları söyledi. İç güvenlik paketiyle ilgili bazı değişiklikler yapılacaktır. Geçen maddeler tekrar ele alınabilecek ve değiştirilebilecek. Bizim itiraz ettiğimiz haliyle çıkmayacak dedi. Pervin Buldan Dolmabahçe mutabakatı ile ilgili olarak da ortak açıklamaya yeni bir yol haritası diyebiliriz. Üzerinde müzakere yapılması için mutabakat sağlanan on madde konusunda anlaşma sağlanırsa P K K kongresini toplayacak, ondan sonra yeni bir Türkiye'den söz edebiliriz dedi. Pervin Buldan'ın paket itiraz ettiğimiz haliyle çıkmayacak sözü A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal tarafından da teyit edildi. Ünal, İç güvenlik paketine ilişkin hem M H P hem C H P hem de H D P'nin çekinceleri varsa maddeler üzerinde somut bir şekilde oturup konuşmaya açığız. Tekriri müzakere dahil olmak üzere bunları düzeltiriz dedi.